Herkese merhaba arkadaşlar, Duydunuz mu kanalına hoş geldiniz. Sağlık Bakanlığı, son 24 saatte 221 kişinin koronavirüsten hayatını kaybettiğini, 61.764 yeni vakanın olduğunu açıkladı. Haberimizin detaylarından önce, gündeme dair gelişmelerden haberdar olmak için, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sağlık Bakanlığı tarafından Türkiye'nin yeni koronavirüs tablosu açıklandı. 26 Şubat'ta açıklanan 24 saatlik verilere göre 61.764 vaka tespit edildi. Virüs nedeniyle hayatını kaybedenlerin sayısı 221 oldu. Bir günde toplam 421.855 test yapılırken, iyileşen hasta sayısı 85.552 olarak kaydedildi. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, sosyal paylaşım sitesi Twitter hesabından yaptığı paylaşımda, %85'imiz ikinci doz aşımızı yaptırmış durumdayız. Bu oran, ciddi bir başarıdır. Hatırlatma dozu aşılarında ise önemli ihmaller var, oysa hatırlatma dozu, geldiğimiz noktada önemini artırıyor. Çünkü dünya salgınla mücadelede ağırlığı aşıya vermeye başladı, ifadelerini kullandı. Bu ve bu tarz haberlerden, anında haberdar olmak isterseniz, kanalıma abone olup yukarıdaki bildirim çanını aktif etmeniz yeterli. Görüşmek üzere.